Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli bir börek tarifi vereceğim. Malzeme listemiz şöyle. 6 adet böreklik yufka, 2 tane yumurta, 100 milim yoğurt, 500 milim süt, 1 şişe maden suyu, 200 milim sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu ve iç harcı için peynir maydanoz karışımı kullandım. Siz istediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sütü karıştırma kabımıza alalım. Üzerine yoğurdu ekleyelim. Sıvı yağını ilave edelim. Yumurtaları da harcın içine kıralım. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Malzemeleri ekledikten sonra harcı çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Fırın tepsisinin altını sıvı yağ ile yağlayalım. Bir fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Bu sayede yufkalar tepsimize yapışmamış olur. Tepsinin her tarafını yağladıktan sonra ilk yufkamı seriyorum. Kenar kısımlarını tepsinin dışına sarkıtıyorum. Kenarları dışarı sarkıtmamın sebebi, böreğimiz piştikten sonra daha düzgün bir şekilde olması içindir. Harcımdan bir miktar yufkanın üzerine serip her tarafını sosluyorum. Ben taze yufka aldığım için sosu normal bir şekilde döküyorum. Ama siz yufkayı market gibi yerlerden alırsanız sos miktarını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Çünkü market yufkaları biraz daha kalın ve kuru olabiliyor. Sosu her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra üzerine ikinci yufkamı seriyorum. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey abone ol butonuna basmak. Yufkalar büyük olduğu için kırıştırarak tepsime seriyorum. Sosu her tarafına sürelim, kuru yer kalmasın.
Eğer zamanınız varsa bu böreği hazırlayıp bir gün dolapta dinlendirip sonra pişirirseniz daha lezzetli bir börek elde etmiş olursunuz. 3 kat yufkayı tepsiye serdikten sonra şimdi ara katına peynir harcımdan döküyorum. İsterseniz patatesli veya pırasalı iç harcı da kullanabilirsiniz. Ben kullandığım peynirin içerisine biraz da çökelek ekledim. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Peynir ve maydanoz karışımını yufkaların her yerine eşit bıraktıktan sonra dördüncü yufkayı seriyorum. Tüm yufkaları serdikten sonra mutlaka sosunu dökmeyi unutmayalım. Bu aşamada fırını 200 dereceye getirip ısıtalım. 3 adet yufkayı alta, 3 adet yufkayı ise harcın üzerine seriyorum. Son yufkayı harcı dökmeden tepsiye serip aynı boyutta kesiyorum. Kestiğim yufkayı üzerinden kaldırıp parçaları tekrar seriyorum. Bu sayede böreğimizin en üstü daha düzgün bir şekilde olacak. Aralarına sos sürmeyi ihmal etmeyelim. Şimdi kenardan sarkan yufkaları tepsimizin iç tarafına katlayalım. Kuru kalan yufkalara tekrar sosu dökelim. Kestiğimiz son yufkayı en üstüne serelim. Kenar kısımlarını bıçak yardımıyla hafif bastıralım.
Şimdi böreğimizi kare kare dilimleyelim. Böreğimizi dilimlersek üzerine döktüğümüz sos daha fazla içine nüfuz edecek. Böreğimizi kestik. Şimdi ise kalan sosu tekrar üzerine döküyoruz. Sosu döktükten sonra bir şişe maden suyunu tepsinin her yerine eşit gelecek şekilde dökelim. Eğer zamanınız varsa tüm işlemler bittikten sonra böreği en az 1 saat serin yerde dinlendirin. Hatta geceden yapıp sabah pişirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında nar gibi kızarana kadar pişirelim. Böreğimi pişirdim. Harika görünüyor şu anda. Bıçak yardımıyla kestiğim yerlerden tekrar kesiyorum. Şimdi size bir dilimini çıkarıp göstermek istiyorum. Aşırı lezzetli bir börek oldu. Keşke size buradan tadım yaptırma şansım olsaydı. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.